Şimdi her yıl yaptığımız Elmacılar İnşaat olarak birlik ve beraberlik yemeğimiz. Genelde daha kapsamlı yapıyorduk ama bu sene bu şekilde oldu. İnşallah ileride daha iyiler olacak. Kıştan çıktık, korona hastalıktan çıktık. Birlik ve beraberlik yemeği. Arkadaşlarla bir araya gelip ekonomi, iş dünyası, bunlar tartışacağız o kadar. Şu anki devletimizin vermiş olduğu imkanların tamamını değerlendirip bütün inşaat sektöründe çalışan arkadaşlarımız hepsi şu an arsa alıyorlar ve yapsata devam ediyorlar. Ülkenin geleceğinden umutluyuz.